Herkese selamlar, nasılsınız dostlar? Bakalım ilahi sistem bize içinde döndüğümüz döngüyle ilgili bugün neyi duymamız gerekiyorsa onu söylesin. Ne söylüyor ona bakacağız. Ve melekler bu konuda nasıl destek oluyor? Orta yol. Aşırı uçlarda hareket etmekten kaçınarak dengeye bir kapı açarsın diyor. Ve alma verme dengesinden bahsediyor. Buyurunuz senkronizasyonu. Şimdi burada bazı noktalarda sizin daha iyi bildiğinizi iddia ettiğiniz bir yerde elbette ki daha iyi bildiğiniz bir nokta vardır. Fakat karşınızdakinin de bunu öğrenebilmesi ya da onun da kendi daha iyi noktasından genişleyebilmesi için sizin e, dengede kaldığınız bir yere ihtiyaç var. Ya da kendi istek, arzu, ihtiyaçlarınızla ilgili içsel olarak kalbinizin hayır dediği ve e, yapmamanız gerektiğini en derininizde bildiğiniz fakat dünya planında o üç boyutlu dünyanın e, ihtiyacı karşısında burada tam kalbinizin dediğinin yön, e, aksi yönünde bir şey yapmak, öyle davranmak, yapma dediğini yapmak, gitme dediğine gitmek, söyleme dediğini söylemek gibi iki uçta savrulduğumuz, ya böyle sağa sola ya aşağı yukarı, dolayısıyla da ahengimizin bozulduğu bir durum var. Bu bir noktadan almak için daha çok vermekle başlayan ve dengemizi alt üst eden bir yerdir. Buranın orta yolu her iki uç noktada neden durduğunuzu anladığınız ve size iyi gelen, sağlıklı gelen yeni bir üçüncü noktaya e, irade koymakla olur. Melekler ne diyor? Bütün evren senin nefes alışverişlerine benzer döngüler halinde işler. Al, ver şeklinde. Yalnızca nefes verdiğinde verme veya yalnızca nefes aldığında alma, evrenin ritminden koparsın. En üst düzeyde sağlık, enerji ve yenilenme için hayatında aldığın her nefesi nefes vererek dengele. Yani hiçbirimiz bir şeyi ne kadar çok istersek isteyelim, yaşamayı çok istiyoruz ya, aldığımız nefesi içimize tutarsak da, verdiğimizin yerine almazsak da o iki uç arasında o uçta uçuruma düşeriz. İşte burada orta yol, alma verme dengesi, kalp ve zihin arasındaki o denge ve tam o ortada, tam ortayla kastettiğim size sağlıklı gelen bir yerde irade koymakla mümkün. Buna davet ediliyorsunuz.